Türk dehası, Türk zekası çok güzel müzik aletleri geliştirmiştir. Mesela kaşık. Ayrıca bardakla da çok iyi oynanır. Bu mesela kültürümüzde olan bir şey ama maalesef unutulmuş bazı çevrelerde, gençlerimizin arasında göremiyoruz. Bu kültürümüzü de canlandıracağız. Bana 4 tane çay bardağı gelsin rica edeyim. <laughs> Oktar, sen Amerika'da yetişmişsin. Çok uzak kalmışsın Türk kültüründen. Bunları sana göstereceğiz. Arkadaşlarınla bardakla oynayacaksın. Bu kültürümüzün önemli bir yönüdür. Bardakla oynamak. Unutulmuş gitmiş. Bütün bu milli değerlerimizi ortaya çıkaracağız inşallah. Tebrik ederim. <laughs>